Left is a window to my soul. Come and get it.
Evet değerli dostlar, e, gördüğünüz gibi ön taraflarda aracımızı şimdi Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben forali foro. Yepyeni bir araç tanıtım videosuyla karşınızdayım. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine değerli dostlar, e, Golf M K iki ile karşınızdayız. E, ben forali foro, yanımda <laughs> asistan Osman ve Neco kardeşimiz bizlerle. Öncelikle merhaba Neco, nasılsın?
Merhabalar kardeşim. İyiyim çok şükür, seni sormalı.
Nasılsın abi?
İyidir vallahi, ne olsun, öyle uğraşıyoruz.
Vallahi ben de iyiyim. Ee, bugün sağ olsun Neco bizi kırmadı, geldi. Dedi ki madem Golf M K iki e, hallederiz dedi yani. <laughs> Evet değerli dostlar, öncelikle aracımız e, Volkswagen Golf değil mi kanka iki.
Biraz daha ileriden dön. Golf M K iki.
Peki Neco'cum, e, güzel kardeşim, aracımız kaç model?
Aracımız seksen yedi model. yüz on beş beygir gücünde.
iki bin seksen yedi. Ha, <laughs> yüz on beş beygir.
bir sekiz şanzımanı var bu aracın.
E peki motor hacmi ne?
Aslında bir altı ama bir altı motor.
Bu bir altı mı? Ha. Modifiye ile yükseltilmiş.
Modifiye ile biraz yükseltilmiş. İşte şanzımanı falan değişti vesaire. O tür şeylerle arabamızı biraz daha güçlendirdik.
Evet. Evet. Az sonra göstereceğiz arkadaşlar. Araçta e, çelik jant e, artı egzoz modifiyesi de mevcut. Bakın. Gürül gürül yani. Vallahi ötüyor ötüyor. Araba ateş ediyor. Nece ne diyorsun? Bak yakmıyor. Ateş ediyor baba.
Teşekkür ederim kardeşim.
<laughs> Takır takır saydırıyor yani.
Aracımız gece kız kovalar.
Kız kovalar.
Aynen.
Oo. Bu arada Neco kardeşim de çok hızlı bir kardeşim değerli dostlar.
<laughs>
Onu da ek bilgi olarak sunalım da. Değil mi? <laughs> Onu da ekleyelim.
Aynen. Teşekkür ederim reklamını yaptığın için.
<laughs> Dersen.
Abi öncelikle aracımızın, e, geniş taban lastikleri var.
Geniş taban lastikler.
Evet, yeni aldım şu an onları.
Peki e, bu lastiklerin normalde geniş olması ekstra e, şey mi?
Yakıt, aynen, biraz yakıtı artırıyor abi.
Yakıtı artırıyor. Öyle bir dezavantaj var ama yol tutuşu nasıl oluyor? Daha böyle rahat girmiyor mu böyle?
Yol tutuşu çok daha iyi oluyor tabii. Virajlara yani rahatlıkla girebiliyorum bu lastiklerle.
Evet.
on beş inç ebatında jantları var.
Performan baba. O zaman bir baba merhaba diyoruz mu?
Performa, aynen baba. Baba merhaba, aynen.
Ayıkıyorum diyor. <laughs> Oğlum ya.
<laughs>
Kornan da hella mı? Yok. O şey değil mi?
Vallahi kornamız, e, kendi orijinal kornası aslında kanka bu.
Dı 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 oluyor da.
He.
Ayrıyeten arabamda işte şu an gösteremiyorum ama işte e, stop farında çakarı var. Yanıp yanıp sönen.
He.
Ayrıyeten onları yaptırdık. Ee, <laughs> bunlar spor yaya mevcut abi.
Hangi Çakar? Ahmet Çakar diyorsun. <laughs> O bu araba yere yakın abi. Nasıl yakın oldu o iş?
Biraz vurma yapıyor ama e, evet, Şahin'den falan bilirsin.
Yok o kadar bence vurmuyor ya. Ben daha fena vuranları hatırlıyorum. Kendi arabamdan hatırlıyorum.
<laughs>
Yok yok. Şahin'den <laughs> değil. Polo'nun bir ara ben e, şey yaptım.
Polo'dan. <laughs>
E, helezonları ısıttırıp bastırmıştım. sekiz buçuk santim falan indirdi. Yani o kadar da fazla bastırma değil herhalde sekiz buçuk santim bu şeye göre. Araçlara göre.
Abi işte e, değişebiliyor ya. beş santim, üç santim, sekiz santim.
Ama direkt şey oldu. <laughs> Dang bir çukura giriyorsun, e, aracın şasisine vurduğunu hissediyorum. Dang. Yani direkt sekiz buçuk bayağı indirdi.
Senin sekiz santim bayağı bir şey yani. Aynen. Normalde en fa- hani en fazla önerilen beş santim olur. üç ile beş arası olur. Ama seninki bayağı inmiş abi.
sekiz buçuk zaten. Adem abi sağ olsun abarttı o işi. Adem Eka! E, Pro Garaj'dan.
Buradan da Pro Garaja selamlar falan.
Kendisi de izlerse bu videoyu selamlar olsun. Aynen. E, Kayseri'de ciddi modifiye e, ile ne diyeyim böyle icraatlerim var. Ne diyeyim abi. Güzel sağlam işleri var.
Aynen.
Özellikle Onur kardeşimin de e, aynen Air konusunda bayağı bir şey var.
Air süspansiyondur vesaire türdür. İnşallah bizim aklımızda da var o düşünce ama yaza bakalım durumlar, vaziyetler neyi gösterirse ona göre.
Valla. İneceğiz kalkacağız diyorsun ha.
Aynen, aynen bu. Air'li yapmayı da düşünüyoruz aracı.
Şöyle abi T
Ee, bunda iki tip tampon var. Biri standart stok çıkışlı. Bir de sonradan üretilen balon tip tamponlar var.
He.
Böyle önü biraz daha çıkıntılı yani bu tamponlar.
He tamam tamam.
Arkayla ön biraz daha, ona balon tip tampon diyorlar aynı.
Dışarıda gibi. Anladım kardeşim. Peki ben şey merak ettim. Ee, mesela biz G T A beşte değerli dostlar biliyor videosunu çektik. Ee, önü te çift var. Seninki tek far var.
Benimki tek var aynı. Tek panjurlu.
Nasıl oluyor?
Ya o panjur meselesi nasıl diyeyim? Ee, keyfe göre ya. İstersen tek iki farlı da yapabiliyorsun. İstersen tek farlı da yapabiliyorsun.
Yaktın çok mu?
Allah Allah. Bizde yakıt fena değil baba bu.
Ama acayip şey ya. Şimdi basacağım da şeyden korkuyorum. Abi tak tuk çat çut. Olmazsa.
İstersen şuradan şeye çık ya. Ana yola çık.
Aynen kardeşe çıkacağız zaten.
Evet arkadaşlar biraz sarsıyor. Neden derseniz yollar çok bozuk.
Aynen yollar bozuldu.
Ondan
Hatunlar görünce ara gaz vermeye bayılırım falan. <laughs> Değil mi kız? Çingene. <laughs> Abi şimdi buradan da...
Ali Kaptan'ı kesiyor kız giderken.
Aynen kanka.
Onun karizması artı arabanın karizmasıyla.
Ali düz git. Birleşince falan.
Aynen.
Karşıdan gireceğim kanka.
Kızların vazgeçilmezi oluyor.
Ama şey çok iyi ya. Hım hım hım. Egzozu böyle duymak hoşuma gidiyor değerli dostlar. Egzozlu arabaya bayılırım.
Egzoz her şeyimiz oldu. Daha geçen hafta işte ceza yedim. yüz doksan lira civarı, evet.
Bu arada Neco kardeşimiz maalesef talihsiz bir olay gelmiş başına. Ee, şu güzelim.
Sağ olsun bir Yunus abimiz arkamdan gelerek beni yakaladı.
Geçer. <laughs> Tenhadan mı kıstırdı kanki?
Aynen tenhada kıstırdı beni.
Oo, tam düz yol.
Güneş aynen.
Dayanamam abi. Adam da şöyle tedirgin oldu. Bır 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 bır. Bırakmayı seviyorum abi. Arkadaşlar söylemiş olduğum gibi umarım ses ses geliyordur. Korna sesimiz ve egzoz sesine bayıldım. Onun için de gerçekten kullanımı çok keyifli bir araba. Ee, şimdi daha sonra aracın dıştan e, yorumlamasına geleceğiz. Bakalım ben kendimce biraz yorumlayacağım. Ee, memnun kalacak mısınız? Bu arada Neco yanlara baktın gördüm. Gözler yanında. Neco hatunları keser ya. Çok fena abi çok. <laughs> Hadi şimdilik görüşürüz.
Haydi devam.
Evet değerli dostlar. Ee, kızımız da siliyoruz ayrıca. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Golfüm kızım benim falan hesabı. Bu arada araç benim de arkadaşlar. Neco'nun tekrardan söyleyeyim de. Şimdi abi aracı aldım mı falan dersiniz siz. Kızımızı parlatıyoruz kardeşim. Kız gibi araba kardeşim. Satma bu arabayı kardeşim. <laughs> Evet değerli dostlar. E, gördüğünüz gibi mevzuat arkadan. Aracımızı şimdi ise arkadaşlar e, önden, daha doğrusu dıştan çekimlerine geçiyoruz. Şimdi başlıyoruz. İlk başta aracın böyle ilk indiğinde beni şu karşılıyor. Abi ayağım böyle sanki yerdeymiş gibi attım ya böyle. Çünkü aracımız yere çok fazla yakın. Osman şöyle detayı çek abi. Ee, kızımızın ilk başta dikkat edin jantları abi. Ee, performa jantlarımız var. Ee, kaç inçti kanka?
on beş.
<laughs> on beş inç jantımız var. Ve lastik mesafesi bakın görmüş olduğunuz gibi buna ince yanak mı diyorlardı?
C yanak geniş taban.
İnce yanak geniş taban bir lastiğimiz var ve bu mesafe arkadaşlar elim zor giriyor. Bayağı aracın yere basık olduğunu görmüş oluyorsunuz. Onun dışında gel kameraman gel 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 gel. Baba <laughs> kapıyı kapatırken belli bir şeye ihtiyacınız var hani hız, tamam mı? Buna alışmanız lazım. Herkes kapatır. Mesela ben şu an çaylağım araba kullanma konusunda. Kapatamam bakın. Tutturamadım. <laughs> Şimdi abi araç sahibine alışmış, bana pas vermiyor. Biraz hızlı yapacağım. Anladın mı? Olay bu yani. Gel baba. İşte o G T A videosunda görmüş olduğumuz gibi böyle arka stoplanması biraz da üçgenimsi bir hali var. Öyle söyleyeyim, arka stoplanması. Ve e, kesinlikle orijinali bu renk değil diye biliyorum. Doğru mudur?
Doğru.
E, aracın rengine uyumlu bir e, logo çalışması yapılmış. Yani e, logo çalışması derken olan logo aracın rengine uyarlanmış. Burada gayet güzel durmuş. Ondan sonra dediğim gibi bu araca özel normalde ikili oluyor ama burada tek far kullanılmış ve farda ben biraz film görüyorum abi.
Karartma yap.
Far karartma yapılmış, yani bir karartma çalışması yapılmış farla ilgili. Onun dışında işte hani böyle sade ve bence zarif bir şey var. Ee, benim gördüğüm abi sade ve böyle şık bir görüntü var. Ha ayrıca şu sündürme sonradan mı değil mi bilmiyorum. Çekiş getirin lan teste. <laughs> Daha vuruyormuşum biliyor musun böyle? Evet, görmüş olduğunuz gibi orijinaldir efendim, gayet güzelmiş. Ve arkadaşlar aracın Şöyle biraz uzaktan aldığınızda bakın. Ee, bayağı bir abi dediğim gibi böyle kitap gibi duruyor ya. Çok düzgün bir görünüşlü bir araba. Benim hoşuma gitti. Gerçekten bin dokuz yüz seksen yediden bugüne gerçekten bence itina ile kullanılmış bir arabadır. Osman'cığım gel arkaya. <laughs> Bak bakayım arkadan seni ne çağırıyor. Gel. Gel kamera. Abi. Bu boru nedir? Soba borusu değil. Egzoz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Karup yazıyor üzerinde, bayağı şık bir egzoz var. Elimi yakmadı şu an, o kadar ısınmamış. Çok güzel. Ve bir egzoz testi yapalım tabii ki. Bir ara gazını döşeyelim. Dur patron, geliyorum. Ee, arkadaşlar e, bu videomuzun tanıtılmasında desteklerden dolayı e, Necati kardeşime çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten harika bir araba olmuş.
Ne demek, rica ederim.
Senin de söylemek istediğin bir şey var mı Foro Games takipçilerine?
Benim söylemek istediklerim e, aracı beğendiyseniz beğeni atmanız yeterlidir.
Like atsınlar değil mi?
Aynen, like atsınlar.
Like'lara çökün la.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Araca şu olabilir, bu olabilir, ekstradan bir şeyler düşünürseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Onun haricinde aracımız ayrıyeten satlıktır kardeşim. Eğer düşünen olursa <laughs>
Arkadaşlar e, yine Foro Games'leri düşünürseniz Foro Games'ten indirim kuponu yapıyorsunuz. E, beş yüz T L daha indirimli veriyoruz. Ona göre özel mesajlarına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Korkacak sende cesaret, hayatta güç var.